Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kendine Gurme MasterChef Kızıl Sakal Sandviç'te. Bugün sizi İstanbul Kadıköy'deki benzersiz bir lezzet durağına getirdik. Burası çok özel bir mekan. 2021 MasterChef şampiyonu Eren Kaşıkçı'nın sahibi olduğu Kızıl Sakal Sandviç'teyiz. Eren Kaşıkçı'nın ustalığını ve yaratıcılığını burada sokak lezzetlerinin çok ötesine taşıdığını görüyoruz.
83 ve 84 numaralı sipariş hazır.
Burada self servis hizmet veriliyor. Duvarlardaki bu neon detaylar oldukça hoş görünüyor. Ve girişteki grafitiyle yapılmış çalışma da oldukça güzel. Şöyle bir menülere göz atalım. Biz kızıl sandviçi tercih ettik. 269 TL'lik fiyatı var. Sandviçimiz hazırlanıyor ve fırında ısıtılıyor. Gördüğünüz gibi temiz bir mutfağa sahip. Hızlı servis. Ekmeklerini de kendileri yapıyor. Şimdi siparişimiz hazırlanıyor. İçine özel mayonezli sosu da sıkılıyor. Bu mekan sadece lezzetleriyle değil, aynı zamanda renkli ve canlı atmosferiyle de göz dolduruyor. Duvardaki grafikler ışıklı detaylarla sıcak bir ortam yaratılmış. Sandviçimiz de hazır. Yemek için sabırsızlanıyoruz. Bir de böyle üst katı bulunuyor. Bu sloganlar her duvarda karşımıza çıkıyor. Sandviçimizin içine baktığımızda altında patlıcan ezmesi, üzerinde marul ve kuzu sarmayı görüyoruz. Ve üzerinde son olarak sumaklı mayonez. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kadıköy'de Eren Kaşıkçı'nın mekanındayız. 2021 MasterChef şampiyonu Eren Kaşıkçı. Bakalım kızıl sandviç nasıl oluyormuş? Bizim seçtiğimizde kuzu sarma var. Oldukça başarılı. Gerçekten güzel.
Böyle bir sandviç. Harika. Harika görünüyor. Bu muhteşem. Şöyle içindekilere göz attığımız zaman da kuzu sarma, domates ve marulla beraber sıcak bir sandviç. Oldukça iyi. İnanılmaz bir tadı var. Çok iyi. Çok güzel. Hızlı bir lezzet. İçinde aynı zamanda patlıcan ezmesi de bulunuyor. Kuzu sarma oldukça çok iyi bir lezzet katmış. Çok iyi. Kendine Gurme MasterChef özel serisiyle gezmeye devam ediyor. Sizin için deneyimlemeye, lezzetleri denemeye devam ediyor. Kızıl Sakal gerçekten başarılı. Güzel bir sandviç. Şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun. Düştük yine lezzete. Tam bir sokak lezzeti. Oldukça olumlu yorumlar var bu mekan hakkında.